Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın başarılı oyuncuları Afra Saraçoğlu, Mert Ramazan Demir Yalı Çapkın'ın otuz yedinci bölümden güzel karelerle sizlerin karşınızdayım. Güzel bir fotoğraflar geldi arkadaşlar. Sizler için paylaşmak istedim. Sizler de böyle görüntüleri seviyorsanız ve hala kanalımıza abone değilseniz aşağıdaki bulunan butonlardan kanala abone olup bildirim zilini aktif ederek tüm gelişmelerden işsiz haberdar olabilirsiniz. Yorum kısmında yorumlarınızı ve sorularınızı yazabilirsiniz. Elimden geldiği kadarıyla yorumlarınızı ve sorularınızı okuyup yanıtlamaya çalışacağım arkadaşlar. Arda arda güzel paylaşımlarımız olacak. Güzel görüntülerimiz gelecek. Zaten bizi takipte kalanlar tüm gelişmelerden işsiz haberdar olacaksınız. Güzel paylaşımlarla şimdilik sizi baş başa bırakmak zorundayım. Birkaç saate yeni görüntülerle, yeni paylaşımlarla sizlerin karşınızda olacağım arkadaşlar. Arda arda güzel görüntülerimiz geliyor. Sıradan güzel paylaşımları seviyorsanız bizi takipte kalmayı sakın unutmayın.